Daima savaşacak kadar genç, ölecek kadar yaşlıyız dedi ve şehadete yürüdü. Çeçenlerin efsanevi komutanı Şamil Basayev'in şehadetinin üzerinden 13 yıl geçti. Basayev'in nihai hedef Kudüs'tür sözleri dalga dalga bütün İslam coğrafyasına yayılmıştı. Hayatını Allah'ın rızası için cihada adayan Şamil, bu uğurda gözünü budaktan sakınmadı. Takvimler 1991'i gösterirken bağımsızlık mücadelesinin tüm dünyada duyulması gerekiyordu. Basayev bir Rus uçağını içindeki 178 kişiyle Ankara'ya kaçırdı. Bu dünya kamuoyunun Şamil'le ilk tanışmasıydı. Rus ordusu 11 Aralık 1994 tarihinde Çeçenistan'ın işgaline başladı. Şamil Basayev buna derhal dur demeliydi. Dünya direniş tarihinin görüp görebileceği en çılgın operasyonu yapacaktı. 63 seçkin savaşçıyla Moskova'ya gidecek ve Kremlin'i ele geçirecekti. 14 Haziran 1995 günü zorlu yolculuk başladı. Bütün kontrol noktalarını rüşvetle geçen Basayev, Budennovsk kentine gelince paralarının bittiğini anladı. Plan değişmişti. Budennovsk Hastanesi ele geçirilecek, sonraki planlar buradan yönetilecekti. 2-3 saat içinde karakol imha edilmiş, mücahitler hastaneyi ele geçirmişti. Günlerce süren çatışma ve pazarlığın sonunda Çeçenistan'daki tüm Rus askerlerini geri çekme isteği kabul edilmişti. 1996'ya gelindiğinde Şamil Basayev, Çeçenistan İçkerya Silahlı Kuvvetleri Genel Komutanlığı'na getirildi. Fetih vakti yaklaşıyordu. Basayev emrindeki mücahitlerle savaşın kazanılmasına vesile olan meşhur Grozny operasyonunu yönetecekti. Rusları dar sokaklara sıkıştıran Şamil, yüzlerce askeri aracı hurda yığınına çevirdi. Çeçen mücahitler binlerce Rus askerini moloz yığınlarının içine gömdü. 1999'da Çeçenistan'da şeriat ilan edildi.